Herkese merhabalar. Yeni bir video ile tekrar karşınızdayım. Bugünkü konumuz yeniden Norveç'teki iş fırsatıyla alakalı. Birçok soru geldi, birçok yorum geldi. Hem Instagram'dan hem de YouTube'daki videonun yorum kısmından bayağı bir yorum geldi. Bunlara elimden geldiğince cevap vermeye çalıştım. Veremediklerim oldu veya aynı cevabı tekrar tekrar verdiğim için bazılarına cevap vermemiş gibi kaldı. Bu sebepten bu ikinci videoyu çekmek istedim. Çünkü bazı yanlış anlaşılmalar olmuş. Hem onları düzelteyim hem de videoyu çekerken ki amacımdan da biraz bahsetmek istiyorum. Çok daha fazla uzatmadan videonun devamına geçmek istiyorum. Ama videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayalım. Şimdi devam edelim. Bugün sizlerle yaşamış olduğumuz adadayız. Adada bir tur atarak bu videoyu çekmek istedim. Hem de tam olarak yaşadığımız konumu birazcık görmenizi istedim. Şimdi videoya başlayacak olursak ilk önce şu yanlış anlaşmayı bir düzeltelim. Evet biliyorum, Polonya Avrupa Birliği üyesi. Polonya'dan başvuranların avantajları tabii ki daha yüksek. Ama bizim ülkemizden de bu şekilde başvuru yaparak buraya gelen birçok arkadaş var. Hatta ve hatta ben bu videoyu çektikten sonra bir tane arkadaşımız benimle iletişime geçti. Ben de bu yollarla geliyorum. Hatta tarih de vermişti ama şu an tam hatırlayamıyorum. Bu tarz bilgilendiren geri dönüşler aldık. Yani sadece Avrupa Birliği vatandaşları bunu yapabiliyor değil. Her milletten yapabiliyor. Evet, bazen zorluklar olabiliyor. Özellikle dil konusunda. Dediğim gibi bunu yapabilen örnekler var. Yani siz bunları referans almanız lazım. Maalesef videonun altında şu tarz yorumlarda gördüm. İşte Türkler gelmesin, Türkler gelemez, Türkiye'den artık insan istemiyoruz tarzı vesaire. Ya bu biraz insanı üzüyor. Biz hep deriz Türk'ün Türk'ten başka dostu yoktur ama sanki biraz tam tersi de var yani. Türk'ün Türk'ten başka düşmanı yok gibi bazı konularda. Ben bu şeyin bir parçası olmak istemedim açıkçası. Çok da yorum yazmadım. Hatta çoğunu kaldırdım diyebilirim yani. Hoş gelmedi çünkü bana. Ben burada insanları ayrıştıracak bir şey yapmamaya çalışıyorum. İnsanları birleştirecek bir şey yapmaya çalışırken böyle yorumların gelmesi çok güzel olmadı. Yani faydalı bir şey olmadı. Biz dediğimiz gibi en başından beri bir faydamız olabilecekse buralara gelmişiz madem. Buradaki imkanları aktaralım. Olanakları aktaralım. Neler var neler yok. Edindiğimiz bilgileri sizlerle paylaşalım istiyoruz. İnsan gezdikçe, yaşadıkça yeni şeyler öğreniyor. Biz de bunları sizlere aktarmak istiyoruz. Dediğim gibi şu an bir adadayız. Burası adamızın yolu. Tabii ki çok işlek olmadığı için ince bir kar tabakası var. Ama herhangi bir kayganlık durumu vesaire bir şey yok. Neyse biz konumuza dönecek olursak bu Norveç'e işçi vizesi alarak gelme konusunda şöyle bir ufak bir yanlış anlaşılma olmuş. Onu hemen düzeltelim. İş bulmadan, iş sözleşmesi almadan başvurmak yanlış yani öyle bir şey yok. Başvurmamanız gerekiyor. İlk önce bir iş teklifi almanız lazım. Yorumlarda en çok bana gelen şeyler siz de görmüşsünüzdür. İşte şu meslek var mı, bu meslek var mı? Yani ben zaten asıl bildiğim mesleklerin hepsini zaten videoda bahsetmiştim. Çok spesifik meslekler geldi. Mali müşavirlik olsun vesaire. Yani o kadar detayım yok açıkçası. Biraz girip araştırmanız lazım. Şundan da bahsetmek istiyorum. Bizim buraya gelme sürecimizde de biz öyle bir haftada hemen işi bulduk geldik gibi bir şey olmadı. Bizim yaklaşık 6-7 ay sürdü bu süreç. Norveç'ten önce de başka ülkelerle görüştük.
İşte Hollanda'ya gitme durumumuz vardı, son anda iptal oldu vesaire. Yani çok böyle hazır bir şekilde olacak bir işlem değil. Bunu en baştan söyleyeyim. O yüzden birazcık hazırlıklı olmak lazım. Yani biraz bazen süreç uzayabiliyor. Bazen çok kolay olabiliyor. Konuştuğumuz aşçı olarak gelecek olan arkadaş hızlı bir şekilde sonuçlandırmış. Hatta o geldikten sonra onunla bir video çekerek sizlere direkt yapan birinin ağzından nasıl yapılmış, ne yapmış, ne etmiş, onları da size aktarmak istiyorum. Ya bu bilgileri, yani videoyu bilmiyorum kaç kişi izliyor. İzleyenlerden bir iki kişi bile faydalansa ben mutlu olurum. Geldiğimde burada gayet iletişim içinde yardımcı olurum. Hiç problem değil bunlar. Amaç faydalı olmak, birilerine bir yerlerde dokunabilmek. İnşallah bir şeylere yarıyordur. Dediğim gibi videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın ki daha fazla bu tarz içerikler üretmeye bizim de bir motivasyonumuz olsun. Yani desteklerinizle zaten kanal büyümeye başladı. Çok teşekkür ediyorum bu konuda da. Şimdi asıl konumuza dönecek olursak da bu iş başvurularını vermiş olduğum sitelerden yaptıktan sonra açıklamalarda yazmıştım önceki videoda. Bu videoda eklerim tekrardan. İlk önce burada kendi yapabildiğiniz meslekler hakkında bir iş arama tarama işlemi yapabilirsiniz. İşlerinizi buradan bulabilirsiniz. İş yeri bulduktan sonra UDI'nin sayfasına gidip başvuru yapmanız lazım. Hatta ondan önce iş kabulünü alıp işveren firmanızın veya işvereninizin sizin adınıza bir göçmenlik dairesine başvurması gerekiyor. O başvuru onayını aldıktan sonra siz UDI'ye başvuracaksınız. Yani öyle direkt ilk önce UDI'ye başvurayım, onlar bana iş bulsun tarzında ilerlemiyor süreç. Yani o biraz yanlış oluyor. Boşu boşuna başvuru ücreti vesaire bir şey ödemenizi istemem. İlk önce iş bulmanız lazım. İşveren firmanızın sizin için bir göçmenlik dairesine başvurması gerekiyor. Ondan sonra siz UDI üzerinden göçmenlik için başvuracaksınız. Bu başvurulardan sonra da işte sizi gerekli değerlendirmeye alacaklar. Zaten bu başvuru işlemi için vermiş olduğum UDI'nin sitesinden asıl başvurunuzu yapacaksınız. Bu başvuruda zaten gerekli evrakların hepsini web sitesinde gösteriyor. Buradan onları da alabilirsiniz. Bu gerekli evrak listesini vesaire bütün süreçle alakalı belgeleri o web sitesinden bulabileceksiniz. Daha sonra başvurunuzdan sonra zaten size düzenli aralıklarla bilgilendirme maili gelecek. İşte başvurunuz şu durumda vesaire diye. Oradan da geri kalan işlemlerinizi takip edebileceksiniz. Şimdi şu meslek konusuna tekrar geri dönecek olursak hangi meslekler yapabiliyor? Çünkü en çok sorulan sorular buydu. Ya dediğim gibi hepsini bilemem. Yani vardır, belki sizin meslek de vardır ama yani o kadar detaylı bir araştırma yapamam. Bu yüzden bu araştırma kısmını kişisel olarak yaparsanız daha sağlıklı olabilir. Daha sağlıklı olabilir çünkü siz hangi işi ne kadar yapabileceğinizi daha iyi biliyorsunuz. Bunun dışında geçici vize ile kalıcı vize arasında farklılıklar var. Şimdi bana ekstradan gelen diğer sorularda işte yazılım mühendisiyiz, inşaat mühendisiyiz, elektrik mühendisiyiz. Biz de buradan, hayır, siz oradan başvurmayacaksınız. Sizin başvurularınız zaten şirket üzerinden gideceği için siz direkt kalıcı oturumlu mesleki yerleştirme olacak. Yani bu geçici vizeden ziyade en başta 1-2 yıllık, daha sonra 3-4 yıllık diye gidecek olan oturum kartlarını alacaksınız. Yani sizin başvurularınız tamamen sadece şirket üzerinden gidecek. Şirketler sizin vize sürecinizi tamamlayacak. Yani sizin buradaki bu geçici başvuruya yapmanıza gerek yok. Onun dışında inşaat mühendisleri, elektrik elektronik mühendisleri, yazılım mühendisleri, aklıma gelen şu an yorumlardan Bunlar direkt o sadece şirketsel bazı vize işlemleriyle gelecekler. Yani kalkıp da geçici vizeye başvurmalarına gerek yok. Ancak onun dışındaki diğer mesleklerde bir başvuru süreci gerekli. İşte barmenlik olur, aşçılık olur, restoran hizmetleri olsun vesaire, temizlik, inşaatın mühendislik işleri dışında olan kısım. Bunlar da o başvuruyu yapması gerekir. Ancak şöyle de bir ekstra bilgi edindim. Araştırdığım kaynaklarda bu geçici vizeyle sağlık sektöründe de alımlar yapabileceği yazıyor ama onunla ilgili açıkçası ben pek bir ilan göremedim. Siz bu konuda da istiyorsanız bakabilirsiniz. Hatta eğitim konularında da var. Galiba İngilizce öğretmenliği anlamında o eğitim. Çünkü dışarıdan gelip matematiği Norveççe anlatmanızı isterler. Büyük ihtimalle İngilizce dersleri içindir o eğitim alanındaki ihtiyaçlar veya anaokulu, ama onunla da Norveççe istiyorlar. Bu videoyu izleyen herkesten sadece tek bir dileğim var. Bu bir haftalık 10 günlük olacak bir iş değil. Bunu bir kere bilmeleri gerekiyor. Yani en kolay nasıl gelirim, en hızlı nasıl gelirim? Ya bunlar biraz şey, asparagas. Öyle bir şey yok. O kadar yani bir haftada olacak bir iş değil. Evet, süreçlerin işi bulduktan sonrası ilerlemesi çabuk. Ama tabii ki yine devletsel işler var. Evraksal işler var. Ama biraz çaba gerekiyor yani. Çabasız maalesef hiçbir şey olmuyor. Bu yönde de bana çok yorum geliyor. En kolay nasıl gelirim? Başka meslekten daha kolay bir kayıt yapamaz mıyız vesaire diye. Ya dediğim gibi en iyi olduğunuz işte olmanız lazım. İşveren firma sizi bu işte iyi olduğunuz için devlete bildirecek. O yüzden iyi olduğunuz bir konuda başvuru yapmanız gerekiyor. Mesleğinizi bulduktan sonra biraz da işte yabancı dil çünkü isteyeceklerdir yani iletişim kurmadan hiçbir şey olmaz. Onu da hallettikten sonra çok problem olacak bir şey yok. Dediğim gibi örnekleri var, gelenler var. Gelenlerle video çektiğim zaman direkt onların ağzından da dinleyeceksiniz. Ama birazcık çabayla sizlerin de bunu yapabileceğine ben inanıyorum. Niye olmasın? Olmanızı isterim açıkçası. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Norveç'ten, Oslo'dan selamlar.